Sözlerime geçen hafta Bulgaristan'da yaşanan otobüs kazasında yitirdiğimiz hayatlar için başsağlığı dileyerek, baş, dileyerek başlamak istiyorum. Bu trajik olay aramızda sınırlar olsa da mutlulukta, acıda ne kadar birbirimize yakın olduğumuzun hatırlatmasıydı. Bulgaristan, Kuzey Makedonya veya Türkiye'de yakınlarını kaybeden herkese başsağlığı diliyorum. Bugün yirmi dört Balkan Belediyesi olarak yeni bir işbirliği zemini oluşturmak, kentlerimizin ve bölgemizin geleceğine dönük yeni bir vizyon geliştirmek için birlikteyiz. Onlarca yıldır Balkanlar ya da Balkanlaşma, Balkanization sözü uluslararası literatürde etnik ayrımları, sınır anlaşmazlıkları ve çatışmaları tanımlamak için kullanıldı. Oysa bizler bugün bölgemiz için yepyeni bir sayfa açmak için birlikte buradayız. Biz daha güçlü bir işbirliği ve daha iyi bir geleceği birlikte inşa etmek için buluştuk. Bu toplantıya katılan Sayın Belediye Başkanları bugün sadece kendi şehirlerine hizmet etmekle kalmayıp aynı zamanda Balkanların Avrupa içindeki demokratik geleceği adına da çok önemli bir hizmette bulunuyorlar. Yerel yönetimler olarak karşı karşıya olduğumuz çevre ve iklim sorunları, mülteci krizi, enerji yönetimi ve daha ileri demokrasi özlemi gibi hayati önemdeki konular ülke sınırlarını aşan küresel ölçekteki konularımızdır, dertlerimizdir. Artık hepimiz biliyoruz ki İstanbul'da Sarıyer'de bir orman yangını çıktığı anda Atina'da, Arnavutluk'ta, sahil şeridinde, Ege'de de orman yangınları yaşanabiliyor. Biliyoruz ki İstanbul düzensiz göçün getirdiği sorunlarla boğuşurken Midilli'de, Saraybosna'da veya Zagreb'de de benzer sıkıntılar yaşanıyor. Bu büyük sorunların çözümünün bölgesel işbirliği ve dayanışma yoluyla mümkün olabileceğini bildiğimiz için bugün bir aradayız. Bu çerçevede Bölgesel güçlü bir inisiyatif olarak önerdiğimiz ve sizlerle birlikte şekillendirdiğimiz B kırk Balkan Şehirleri ağını geliştirmek için hep birlikte ilk adımı atıyoruz. Bundan bir süre önce sevgili dostum Kostas Bakoyannis İstanbul'a geldiğinde, birkaç ay sonra da ben Atina'ya kendisini iadeyi ziyaret yaptım ve kendisiyle çok verimli, çok faydalı toplantılar yaptık. Benzer şekilde yaz aylarında yine değerli dostum Tiran Belediye Başkanı Erion Veliaj'la İstanbul'da buluşma fırsatımız oldu. Saraybosna'da belediye başkanı seçilir seçilmez değerli dostum Benjamina Karić yine İstanbul'a geldi ve beni ziyaret etti. Çok faydalı görüşmeleri yaptık. Önümüzdeki süreçte diğer başkanlarımızla da çeşitli fırsatlarla buluşmak ve kentlerimiz arasında dostluk köprüleri inşa etmek isterim ve bu hepimiz için çok değerli buluşmalar olacak. B kırk ağının tüm Balkan şehirlerinin eşit ve dostane bir düzlemde temsil edildiği ortak hedeflerle ulaşmak için önemli bir platform olacağına şimdiden yürekten inanıyorum. B kırk Balkan Şehirleri Ağı, yerel yönetimler eliyle daha iyi işbirliği fırsatları yaratmayı, Balkanların Avrupa vizyonuna ve değerlerine bölgesel katkı sağlamayı, şehirciliğe dair yeni fikirleri ve iyi örnekleri transfer ederek daha iyi bir geleceği birlikte kurmayı, mülteci krizi ve Covid on dokuz gibi büyük ve global sorunlar karşısında dayanışmayı, toplumlarımız arasında barış ve kardeşliği güçlendirmeyi hedeflemektedir. Bu inançla B kırk Balkan Şehirleri Ağı'nın kurucu belediyesi ve ilk ev sahibi olmaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyoruz. Güneşin doğudan doğması nasıl yalın bir gerçekse, Avrupa'nın İstanbul'dan ve Balkanlardan başladığı da aşikardır. Avrupa Birliği'nin temsil ettiği çok uluslu, çok kimlikli ve çoğulcu demokrasi modeli hepimiz için bir idealdir. İnsan hakları, hukukun üstünlüğü, uzlaşma kültürü ve özgürlükler kentlerimizde yaşayan milyonlarca insan için ortak hedeflerdir. Bu ortak hedefler B kırk ağının da temelidir.
İnancım odur ki bugün başlattığımız B kırk ağı Balkan şehirleri arasında aynı zamanda bir barış ve demokrasi ağı olacaktır. Çoğulculuk, toplumsal cinsiyet eşitliği, adalet ve hukukun üstünlüğü ülkeler için ne denli gerekliyse yerel yönetimler için de o denli önemli ve gereklidir. Yine inanıyorum ki B kırk Balkan şehirleri ağında geliştireceğimiz işbirlikleri, katılan tüm belediyelerimizin kurumsal kapasitesinin geliştirilmesine, hizmet potansiyellerinin <clears throat> arttırılmasına katkı sağlayacaktır. Bu iki gün boyunca bizlerin belediye başkanlarının toplantısına paralel biçimde yine bu salonda dört ayrı başlıkta çok önemli teknik oturumlarımız da olacak. Balkan şehirlerinden belediye başkanlarımızla birlikte gelen bürokrat ve danışman misafirlerimiz başta olmak üzere tüm ekiplerimizi bu oturumları izlemeye özellikle davet ediyorum. Bugün saat on dörtteki oturumda ise şehirlerimiz arasında nasıl bir mekanizma kurulabileceği ve nelere odaklanmamız gerektiği konusunda karşılıklı görüş alışverişinde de bulunacağız. Saygıdeğer dostlarım, değerli belediye başkanları, ben Balkanların sinerjisine, Balkan kentlerinin ortaya koyacağı örgütlenme becerisine yürekten inanıyorum. Çünkü çok kültürlü yapısı, insan kaynaklarının çeşitliliği ve dinamizmi, Balkanlar bölgesinde çok sayıda oyun kurucu roller üstlenmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk de önemli bir Balkan çocuğu olarak bizim için, ülkemiz için çok değerli bir rol modeldir. Bu zirvenin organizasyonu konusunda bizlerden desteklerini esirgemeyen başkonsoloslarımıza, teknik oturumların moderasyonunda destek sağlayan Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası E B R D'ye, Sürdürülebilir Kentler Birliği ve Oxford Üniversitesi temsilcilerine ve belediyemizdeki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki tüm çalışma arkadaşlarıma yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. Arzum o ki iki gün boyunca birbirimizi tanıyalım, kişisel ve kurumsal dostluklar kuralım.
Bununla birlikte bugün başlattığımız bu önemli platformun çok daha güçlü ve çok daha değerli hale gelmesi için tüm Balkan belediyelerinin B kırka katılması için birlikte mücadele edelim ve bütün Balkan belediyeleri B kırka katılsınlar. Sizleri de gerek kendi ülkelerinizdeki belediye başkanı dostlarınızı, gerekse diğer ülkelerdeki meslektaşlarınızı bu network'e katılmaları için cesaretlendirmenizi gerçekten çok istiyorum. B kırk Balkan Şehirleri Ağı'nın bölgenin kalkınmasına dönük işbirliğine katkı sağlamak üzere ilham verici bir başlangıç olmasını diliyor. Hepinize güzel kentimiz İstanbul'umuza yeniden hoş geldiniz diyor, sevgiyle kucaklıyor. Hepinize hayırlı bir toplantı olmasını diliyorum.
Once again, thank you so